Pendik 9 Mayıs'ta hadi yapalım diyor. Dünyada çevre temizliği konusunda önemli bir sivil toplum hareketi haline gelmiş olan Let's Do It etkinliği 9 Mayıs Cumartesi günü 113 ülkeyle aynı anda Pendik'te gerçekleşiyor. Pendik Belediyesi'nin desteğiyle yüzlerce gönüllü çöp toplayarak çevre temizliği yapacak. Etkinliğe Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce'nin de katılması bekleniyor.
Bir çıkar ki meydana, gel uyma şeytana. Bak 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 duramadım.
Etkinliğe Sivil Yaşam Derneği gönüllüleri, gönüllü kuruluşlar, vatandaşlar ve Ballıca Köyü sakinleri de katılıyor. Tüm gün sürecek ve Pendik sahil alanında sürecek etkinliğe çevre duyarlılığı ve geri dönüşüme dikkat çekilmesi hedefleniyor.